Trakya Üniversitesi'nin yeni dönem 2. Balkanlar ziyareti Batı Trakya'daki Gümülcine ve İskeçe şehirlerine yapıldı. Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Hatipler Başkanlığındaki Trakya Üniversitesi heyetinde Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Muzaffer Demir, Profesör Doktor Sedat Üstündağ, Profesör Doktor Mustafa Tan ile Rektör Danışmanı ve Genel Sekreterler Yardımcısı Doçent Doktor Ali İhsan Meşe yer aldı. Heyet, başta Türkiye Cumhuriyeti Gümülcine Başkonsolosluğu ile Yunanistan'ın Selanik Aristoteles'ten sonra ikinci büyük Üniversitesi olan Trakya Demokritos Üniversitesi olmak üzere birçok kurum ve kuruluşa ziyaret gerçekleştirildi. Ziyaretlerde Trakya Üniversitesi'nin Balkanlara yönelik vizyon ve misyonu doğrultusunda ortak bilimsel ve kültürel işbirliği imkanları değerlendirildi. Batı Trakya'dan gelerek Trakya Üniversitesi'nde eğitim alan öğrencilerin öneri ve taleplerinin de konuşulduğu görüşmelerde Trakya Üniversitesi'nin hem bölgesel ilişkilerde hem de projelerde sözden çok icraata yönelik çalışmalar içine gireceği vurgulandı. Trakya Üniversitesi heyeti ziyaret ve temasların ardından İskeçe'ye bağlı Şahin kasabasında Edirne Valiliği Balkan Şehirleri İşbirliği Platformu tarafından verilen iftar yemeğine de katıldı.